Berra Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün sizinle o mu bu mu yapacağız.
Tamam, başlayalım.
Hazırsanız başlayalım. Yoğurt mu kefir mi?
Kefir, balık.
Kırmızı et mi balık mı? Avokado mu ceviz mi?
Bence avokado ama Türk toplumunun beslenme alışkanlıklarına göre ceviz.
Meyve olarak muz mu elma mı?
Elma,
Ara öğünde galeta mı çiğ badem mi?
çiğ badem,
Kahvaltıda peynir mi yumurta mı?
yumurta,
Ana yemek tercihi kuru fasulye mi mercimek mi?
mercimek.
Fast food'da mecburen pizza mı hamburger mi?
Hamburger ama zincir fast food restoranlarından olmadığı müddetçe.
Yoğurtla beraber yulaf mı chia mı?
Chia.
Kara buğday mı bulgur mu?
İkisi de güzel ama karabuğday.
Restoranda ızgara tavuk mu sebze ağırlıklı makarna mı?
Izgara tavuk.
Gün boyu tok tutar yumurta mı nohut mu?
Yumurta.
Sağlık için omega 3 hapı mı balık tüketmek mi?
İkisi bir arada.
Bitkisel süt mü hayvansal süt mü?
Bitkisel süt.
Tatlı patates mi beyaz patates mi?
Tatlı patates.
Sosyalleşme ortamında bira mı şarap mı?
Şarap.
İnek peyniri mi keçi peyniri mi?
Keçi peyniri.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.